Dostlarım, genel seçimlerden öncesini çok çabuk unutuyorsunuz. Çok çabuk unutuyorsunuz, ben size hatırlatayım. Özgür Özel, sosyal medyada Kılıçdaroğlu istifa etsin diyenlerin altını kazıyın. Ya AK Partili ya da Cumhur İttifakı trolü çıkar. Bence biraz fazla abartıyorum. Hani bir tık abartıyorum. Özgür Özel dün ne demiş? Osman Kavala ve Selahattin'i, bu dünle alakalı, bugünle alakalı değil. Özgür Özel Kürt seçmeniyle kırgınlığı aşmanın yolu Zafer Partisi ile işbirliği yapan Kılıçdaroğlu'nun değişmesi. Size kalsa sonu İnce gibi olacaktı. Ve bize kalsa 2019'dan beri genel başkanlık koltuğuna oturması gerekiyordu. Yavrum. Merak etme. Ben Ekrem İmamoğlu hiçbir zaman istifa etsin başka bir partide bilmem ne olsun demedim. Merak etme. Ama duruş sergileyip genel seçimlerde aday olabilirdi veya Ekrem İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasının önüne geçebilirdi. Kendisi bu yolu tercih etti. Dedi ki seçimde kaybederse sikeriz. Kaybetti Kemal Kılıçdaroğlu ve dün gece gördük ne oldu. Ne kadar çabuk unutuyorsunuz ya. Ne kadar çabuk unutuyorsunuz.
Kamuoyunda çeşitli isimlerle anılan işte FETÖ terör örgütü diye yetkililerin ifade ettikleri Manisa'daki bir inanç grubuna, bir cemaate kendilerine hizmet hareketi olarak ifade eden kişilere karşı yapılmış bir operasyondan sonra bugün Emniyet Müdürlüğü'nde bu tutukluları, gözaltında olanları ziyaret ediyoruz. 4 tanesiyle görüştüm.
Abi CHP'de değişim oldu ya.